Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yay erkeğinden bahsedeceğiz. Yay burcunda doğan erkekler her anlamda spesifik kişilerdir. Yay burcu erkeği her zaman hayallerinin peşinde koşan, hırslı, güçlü bir kişiliktir. Her zaman her şeyde iyi olabilmek için mücadele ederler. Ancak çevrelerine kendilerini yeterince ifade edemezler. Bu yüzden bir yay erkeği çevresinde mutsuz olabilir. Zorluklara bayılır, iş, aşk ve başka şeyler için kendilerine yüksek hedefler koyarlar. Neredeyse imkansız olan hiçbir şey yoktur onlar için. Bazen sözleriyle acımasız olabilirler. Bunun da en büyük sebeplerinden biri samimi oldukları için, yalanları sevmedikleri içindir. Bir yay erkeği kadınlara ne kadar düşkün olsa da eğer severse kesinlikle sizi aldatmayacaktır. Her zaman doğruyu söylemeyi tercih ederler. Yay erkeği aynı zamanda da parayı hiç kaçırmaz. Yetenekleri, hırslarıyla ilerlemeyi düşündükleri için kendilerini de çalışmaya adamışlardır. Eğer işinden memnunsa aşkta da bazı fırsatları kaçırmak onun için rahatsız edici olmaz. Fiziksel özellikleri söz konusu olduğunda burçlar içerisinde en aranılan tiplerdendir. Yay burcu erkeği genelde hiçbir şeyi yarım bırakmaz, hedefleri neyse ona odaklanır ve tamamlamaya çalışır. Mükemmel bir diplomat ve demagog olurlar. İsterse sizi her şeye ikna edebilir. Manipülatif yönleri vardır. İsterse sizi gökyüzünün sarı olduğuna bile ikna edebilir. Size kötü bir şey söylemekten çekinmez. Ama bu şu anlama gelmez. Size hakaret edecek, sizi aşağılayacak. Genelde doğruları söyler ama acımasızca söyler. Sıklıkla da yaptığı başkalarının duygularını incitip incitmeyeceği konusunda tereddüt etmemesi. Sözlerinin başkalarını inciteceğini pek hesaplamaz. Bu burca ait erkeklerde samimiyet evet vardır ama samimiyet aynı zamanda hem erdemi hem de hatasıdır. Sıcak ve arkadaş canlısıdır, konuşkandır, girişkendir, çabuk dostluklar kurar. İyi bir dile sahiptir, tatlı dillidir. Onun ortaklığında her zaman rahat edersiniz. Eğlenceli, iyimser bir yanı vardır. Arkadaşlarına da düşkündür, sağlam bağlar kurar. Fakat yay erkeğinin en büyük zaafı büyümeyi reddetmesidir. Her zaman çocuk kalacaktır. Bu çocukluğu da ciddi ve sorumlu olabileceği yaşam döneminin gelmesini reddettiği için bu kişiliği onda kariyer hedeflerinde bir zıtlık meydana getirir. Hiçbir şeyi kaçırmak istemez. Hayatı sever, lükse düşkündür ve bu hayatını En iyi şekilde yaşamak ister. Hatta onun sırlarına vakıf olarak yanında kalabilirsiniz. Suç ortağı olarak da yanında kalabilirsiniz. Her zaman yay burcu erkeğiyle aşk el ele yürümez. Aşk söz konusu olduğunda işler biraz daha zorlaşıyor. Özgür olmayı sevdiği için onu kovalamak da zordur. Ancak ısrarcıysanız o zaman hedefinize ulaşabilirsiniz. Hırslı kişilikleri, güçlü iradeyi takdir eden yönleri vardır. Objektiflerdir, pratiktir. Aşkta ve hayatta istikrar gösterirler. Ama dikkat etmeniz gereken bir yönü var. Asla yalnız değildir. Çok ciddi bir ilişkisi olmadığında bile bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissedecektir. Etraftaki kadınlarla flört ederek bu dengeyi sağlamaya çalışır. Yay erkeği bir ilişkiye coşkuyla girer. Ancak işler ciddiye bindiği zaman ortadan kaybolur. Eğer biriyle ilgilenmiyorsa ciddi bir ilişki belirtisi ortadan kalkar. Birine karşı çok ilgili değilse onun hayatında dahli olsun istemiyor. Aşk için bilinçli olarak fırsatı kaçırır. Ama şöyle bir tarafı daha var. Yalnız olmayayım diye bir ilişkiye de girmez. Sorumlu olmayı sever ama alt konumda olmayı sevmez. Burada yay burcu ile ilgili şu yanlış anlamayı ortadan kaldırmak lazım. Kararlı ve sadık olabilirler. Seni özlemesine izin vermelisin ki tamamen sana ait olsun. Yay nadiren aşık olur ama çok da eğlenceli bir ortaktır. Peki yay burcu erkeği nasıl kazanılır? Yay burcu erkeğini baştan <laughs> çıkarmak istiyorsanız eğer cömert bir tarafınız olmalı. Hayal gücünüz kuvvetli, güçlü bir kişiliğe sahip olmalısınız. Ona ne kadar güvenilir bir insan olduğunuzu da göstermelisiniz. İstediği her şeyin tadını çıkarmayı sever. Peşinde koşacağı bir insana ihtiyacı yok. Tam tersi onunla beraber yürüyecek birine ihtiyacı var. Herhangi bir yerde ortaya çıkarsanız onu kovaladığınızı düşünecektir ve sizi kovacaktır. Eğer o insana karşı herhangi bir kıskançlık belirtisi gösterirseniz yay burcu erkeği sizinle olmayacaktır. Benimle beraber olsun diyorsanız sizin yanınızdayken başka insanlarla da konuşabilir, flört bile edebilir. Bunu görmezden gelmeniz gerekiyor. Bu onun yapısından kaynaklanıyor. Yanlış anlamamanız gereken bir durum var burada. Sizi kıskandırmak için yapmıyor bunları. Sadece ilgi odağı olmaktan hoşlanıyor. İlk başta sevgiliniz olmak istemeyecektir. Acele etmeyecektir. Belki seninle ilgili bazı şeyleri kaçırmış olmak istemeyecektir. Bu adam keşfetmeyi ve fethetmeyi seviyor. Bırakın o yüzden o sorumlu olsun, ilişkinin yönetimi onda olsun. Nelerden hoşlanır diye Soracak olursak, yay burcu erkeğini baştan çıkarmak için onun gibi kendine güvenli olmanız gerekiyor. Sevgilisinden ve partnerinden hayatı boyunca ne isteyeceğini bilir. Bu burcun tipik davranışı maceracı bir kişilik, baskınlık, heyecan ve boyun eğmeme olarak adlandırılabilir. Sevgilisi ne düşünüyorsa net bir şekilde hissedebilir. Bu yüzden de duyarlı olmanız gerekiyor, entelektüel bir yapıya sahip olmanız ve aynı zamanda duygularınızı ona karşı gizlememeniz gerekiyor. Bu onun için çok önemli. Yay burcu söz konusu olduğunda her şey samimiyetle ilgilidir. Bunu unutmamalısınız. Yay çok özgündür ve genellikle duygularını çok rahat ifade eder. Yay duygular ve tutkular üzerinden yönlendirilir. O yüzden de sevgilisinin açık sözlü olmasını ister. Partnerin duygusallığından, cinsel isteklerinden, tutkularının ne olduğuna kadar bilmek ister ve onun dürüstçe bunu anlatmasını ister. Ciddi bir ilişkide yay burcu erkeği her zaman özgürlüğünü özleyecektir. Seni seviyor ama bu demek değildir ki hayatının tamamını sana adıyor. Öyle bir şey yok. Ve sizin ihtiyaçlarınızı da görmezden gelmez. Ama tek başına da olmak istiyor. Onu asla sorgulamayın, ağlamayın, tehditte bulunmayın. Çok sayıda cevapsız aramalar, mesajlar bırakmayın. Eğer böyle bir yapıdaysan seni hiç özlemez. Bunlar onun işine gelmeyen şeylerdir. Yay erkeğini özgürlükle kuşatın. Sizin de özgürlüğünüz olmayacak anlamına gelmiyor. Sizin de onun gibi özgür bir ruh olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Asıl nokta onu kontrol etmemek, kontrol manyağı olmamak, fazla sahiplenici davranmamak gerekiyor. Bu noktayı kesinlikle kaçırmamalısınız. Çünkü yay erkeği bu şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Eğer yayı yola getiremiyorsanız ona katılmalısınız. Onun tavırlarını birebir kopyalamalısınız. Abartılı ol. Sen de onun gibi diğer insanlarla konuşmaya çalış. Dışa dönük ol. Flörte varmayacak şekilde ama sınırlarınızı korumalısınız. Bu şekilde ancak onun ilgisini çekebilirsiniz. Siz de onun gibi sosyal olmalısınız. Ne zaman her şeyin sandığı gibi olmadığını görürse size geri döner. Seni sık sık düşünecektir. Senin gibi birinin onunla oyun oynayıp oynamadığını merak edecektir. Bu adamın tek bir kadına bağlanması gerçekten zor. Bunu bilmelisiniz öncelikle. Sizinle ciddi ve adanmış bir ilişkiye girerse şunu bilin ki sizi özel görmüştür. Duygularınızı merak etmeye başladığında sizi özlemeye başlayacaktır. İşte o zaman sizi yanınızda tutmak için her şeyi yapacaktır. Kovalanmayı sevmediği için de kovalamaz. Seninle işleri yoluna koyar. Herhangi bir biçimde Kıskançlıktan nefret eder. Eğer onu kıskandırmaya çalışıyorsanız bu durumda da kesinlikle sizden uzaklaşacaktır. Özlemeyecektir de zaten. Özellikle kibirini <laughs> incittiğinizde çok inatçı olurlar. Çabaya değer olduğuna karar verirse size sevgisini göstermek için hiçbir fırsatı da kaçırmaz. Sadece onun maceracı doğasını anlamanız gerekiyor ve ona katılmanız gerekiyor. Asla sıkılmayacağınız eğlenceli bir erkek. Biraz karmaşık yönleri de var. Özellikle aşk söz konusu olduğunda işbirliğini istemek çok zor. Onun sayısız ruh haliyle başa çıkabileceğinizi düşünüyorsanız iyi bir eşleşme sağlayabilirsiniz. Sizinle yakından ilgilenmesi için uzun bir süreç gerekiyor. Bunu da anlamanız gerekiyor. Aşk söz konusu olduğunda hemen kararlar vermeyeceği için ıstıraplı bir süreç geçirebilirsiniz. Sadece birkaç saniyede gününüzü güzelleştirir, acımasız bir samimiyetle sizi incitebilir ve bir anda da hayallerinizi yıkabilir. Eğer bununla baş edemiyorsan onun dürüstlüğünü en azından takdir etmelisin. Yayı baştan çıkarma görevine karar verirseniz eğer size bol şans diliyorum. Belki o insanla kuracağınız ilişki ileride sizin sebatınızla yürüyecektir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.